Gelecek yıl Erzincan'da yapılacak olan Yamaç Paraşütü Dünya Şampiyonası'na katılabilmek için derece yapan 100'e yakın sporcu Erzincan semalarında kıyasıya mücadele ediyor. Son 3 yıldır Türkiye'de düzenlenen Rusya Uluslararası Yamaç Paraşütü Şampiyonası'nın bu yılki yarışları Erzincan'da başladı. Rusya'dan 60, İran'dan 15, Japonya'dan 3, Fransa'dan 4, Azerbaycan'dan 2 ve Türkiye'den 16 sporcu Erzincan'ın kuzey bölgesinde bulunan 2000 rakımlı Çakırman mevkisinde kendilerini gökyüzüne bırakıyor. Yamaç paraşütünde bayanlarda ilk 3 dereceye ve erkeklerde ise ilk 5 dereceye giren sporcular 2013 yılında Erzincan'da yapılacak olan Yamaç Paraşütü Dünya Şampiyonası'na ülkeleri adına katılmaya hak kazanmış olacak. Şampiyona 28 Eylül tarihine kadar devam edecek.